Selamlar. Bugün sizler birlikte Alli'yi deniyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Alli'yi aldım. Satın aldım daha doğrusu. Son günündeymiş. Ben gördüm. Daha bugün aldım. Evet, yanlış duymadınız. Ben birkaç el attım ve Alli'yi hemen 100 kupa kastım bile. Evet, şu an ilk maçımızdayız. Amber. Sizle birlikte ilk maçımızdayız. Amber geldi diye. Böyle çok güzel. Ama böyle çıkıyor. Hop. İşte bu, işte bu. Evet, Alli'yi sevdim ben.
Another day, another dollar.
Evet, ikimiz bir yüzüyoruz şu an. Aha bakın. Bu kısmını çok seviyorum. Ölüyordum. Ölüyordum. Evet, şu an VIP kullanıyorum ben. Öldüreceksiniz. Evet, ilk 8 kupamızı kastık. 888. Bunu almayı istiyorum. 15.000 kupa olmak istiyorum. Hediyelerden çıkan. Oha, ne hediyesi oğlum. Hediye yok ki. Yani daha... Evet, benim kim olduğumu gösteriyor.
I like big boxes.
Ben arkada kolay. Abi hepimiz bir anda kullandık.
I like big boxes and I cannot
Swamp Croc is ready to rock.
Aga ne yaptık ya biz?
Bunch of brawling bush vikings.
Bu abimizi beğensek iyi olur. Bir yıldız oyuncu.
You move like a headless chook.
Ve son 3 kupasına şey oluyor.
G'day, you bacon beauty.
Çok kupa kaldı. Evet. Şu an knockout değil de şey mi oynasam diye düşünüyorum. Tamam. <clears throat> Bu arada yakan savaş geliyor. Üçleme oynayacağım. Yakan topu. Bu ne ya? Neden rastgele hiper şarj için? Bir de Icarus Bonnie geliyor. <clears throat> Evet. Ali ile oynama. Oo, herkes Ali. Oo.
G'day, you bacon beauty.
Oo. Hop hop. Evet, Ali ile böyle deneyeceğim bir maçı. Tamam. Hı. O 2000.
More energy, more footwork.
Burada biz mi güçlüyüz karşı mı? Hayır, hayır. Joyon, Joyon, Joyon Allah. Neyse. Dört kupa, dört kupa, dört kupa. Hayır, neden öyle duruyor? Ben
Let's get snapping.
Evet, sizin için bir saniye açıyorum. İyi kredi. Kutu. Ne var? 5 miydi lan bu? Ben bu. Evet, Leon. 55 oldu. 5 değil, 55. Evet, Leon açmamın nedenini bir sorun. Neden diye bir sorun.
You can't offer me, mate.
Birine şuraya, ben buraya internet çek. Bizim evdeki internetlerden böyle arkadaşlar. Evet, sen şuraya. Aga be. Seni bir patlatacaktım. Liseye bak. Biz arayacağım. Oğlum 3 tanenin canı bu kadar mı oluyor? Okey o zaman.
Süper. Süper. Bu arada suda da yürüyebiliyor, şansımız var. Tamam. Milletin ayak izlerini görmeye. Hayır. Hayır. Hayır, siz de bot olmayın. Allah için. Ha. Neyse. Bir kere Ali'nin Ali bilmiyorum lan ismi ne. İsmi Ali ama Ali. Oy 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 oy. Ah, Willow galiba arkadaşı. Oha! Herkes mi Ali? Çekil. Herkes Ali arkadaşım, maçın herkes Ali. Ali. Evet, nasıl alacağım? Bizim kaçış yeteneğimiz zor. Ha, ne gibi.
Sweetie.
Bunu da ölseydim kendimi çok affetmezdim. Evet, şöyle Mr. P'nin üstüne.
Cop this, you mongrel.
Oldum. Kaç. Kaç. Aldım Ali'yi ama. Aldım Ali'yi ya. Aldım ya. Aldım ya. <coughs> Ama aldım ya. Arkadaşlar şu an inanmıyorum ya. Nasıl diyorum? Aa, ya her zaman bize Ali, üçlü Ali gelmiyor ya. Grom gelip ama bir saniye şöyle şöyle atlaya çektim oğlum. Evet. Kaçış. Kaçsak iyi olur gibi. Evet, biz daha önde olduğumuzdan ablacık bizi kıskandı.